Sinema, televizyon ve müzik dünyasındaki bazı ünlü isimlerin çocukları en az kendileri kadar şöhrete kavuşmuş durumda. Genellikle de onların annelerine mi yoksa babalarına mı benzediği uzun uzun tartışılıyor. Ama onların sosyal medyada, magazinde bambaşka hayatları var. İşte ünlülerin kendilerinden daha ünlü olan kızları. Acun Ilıcalı'nın kızları. Acun Ilıcalı ilk eşi Seda Başbuğ ile henüz 19 yaşındayken evlendi. İkinci eşi Zeynep Ilıcalı ile 2003 yılında evlenen Acun Ilıcalı, 2017 yılında da son eşi Şeyma Subaşı ile nikah masasına oturdu. Acun Ilıcalı ve Şeyma Subaşı çifti Kasım 2018 tarihinde boşandı. Ilıcalı'nın ilk eşinden bir, ikinci eşinden iki ve son eşinden bir olmak üzere toplam 4 kız çocuğu var. Son günlerde adı Çağla Altunkaya ile anılan Acun Ilıcalı'nın sevgilisiyle yaş farkı sürekli gündemde. Ilıcalı'nın en büyük kızının yeni sevgilisinden büyük olması da dikkat çekici. Acun Ilıcalı'nın en büyük kızı Banu Ilıcalı babası ile birlikte çalışıyor. Geçtiğimiz yıl Banu Ilıcalı'yı evlendiren Acun Ilıcalı kızına hayli düşkün. Banu Ilıcalı, Acun Ilıcalı'nın ilk eşi Seda Başbuğ ile olan evliliklerinden ve Acun Ilıcalı'ya bu yıl ilk torununu verdi. Yasemin ve Leyla Ilıcalı. Acun Ilıcalı'nın ikinci eşi Zeynep Ilıcalı ile olan evliliğinden iki kızı var. Yasemin ve Leyla Ilıcalı sosyal medyada çok görünmese de babalarının TV programlarında zaman zaman yer aldılar. Melisa Ilıcalı. Acun Ilıcalı'nın en küçük kızı Şeyma Subaşı ile olan ilişkisinden dünyaya geldi. Melisa Ilıcalı babasına çok düşkün. Annesi Şeyma Subaşı ile Instagram'da sıklıkla yer alıyor. Ayrıca ablaları Leyla ve Yasemin ile birlikte Acun Ilıcalı'nın TV programlarına seyirci olarak katılıp şirinliğiyle kameralara yansıyor. Coşkun Sabah'ın kızı Roza Sabah. Karantina döneminde yaptığı parası olmayan beni anlayamaz açıklamasıyla gündeme gelen Coşkun Sabah, bu defa kızı Roza Sabah ile gündeme gelmişti. Bikinili pozlar paylaştığı için kızı Roza'nın Instagram hesabını kapattırdığını açıklamış ve tepki almıştı. Mehmet Ali Erbil ve Nergis Kumbasar'ın kızı Yasmin Erbil'in Instagram paylaşımları fazlasıyla ünlü.
Oldukça cesur fotoğraflar paylaşan ve her seferinde paylaştığı fotoğraflarda dekoltenin sınırını yukarıya taşıyan Yasmin Erbil, cesaretin sınırlarını zorluyor. Yasmin Erbil arkadaşıyla üstsüz bir şekilde görüntülü görüşme yaparken telefonunun ekran görüntüsünü dondurup bu görüntüyü story'den takipçileriyle paylaşmıştı. Paylaşımında yüzünün bir kısmını kapatan Erbil'in göğsünü de saçlarıyla örttüğü görülmüştü. Yasmin Erbil daha önce de yaptığı cesur paylaşımlarla sık sık gündeme gelmiş, Erbil'in annesi Nergis Kumbasar ve babası Mehmet Ali Erbil kızlarını savunarak yaşının gerektiği gibi davranıyor yorumunda bulunmuştu. Yasmin Erbil'in Instagram'da 228 bin takipçisi var. Hülya Avşar'ın kızı Zehra Çilingiroğlu. Hülya Avşar'ın 2005 yılında yolunu ayırdığı eski eşi Kaya Çilingiroğlu ile ortak kızları Zehra Çilingiroğlu. 1998 doğumlu ve gece kulüplerindeki halleri, tarzı, aynı zamanda aldığı pahalı ürünler ile sürekli magazine yansıyan Zehra Çilingiroğlu her zaman gözler önünde oldu. Hamdi Alkan'ın kızı Zeynep Alkan. Sanatçı bir aileden gelen ve sosyal medya fenomenine dönüşen Zeynep Alkan, Zehra Çilingiroğlu gibi 22 yaşında. Oyuncu ve yönetmen olan Hamdi Alkan ile oyuncu Canan Hoşgör'ün kızı. Hisar Eğitim Vakfı okullarında okurken bazı tiyatro oyunlarında yer aldı. Gençlik dizisi Hayat Bazen Tatlıdır'da okulun şımarık kızı Emoji yani Emel karakterini canlandırdı. Sıra dışı tarzıyla dikkat çeken Zeynep Alkan sosyal medya videolarında milyonlara ulaşmaya devam ediyor. Zeynep Alkan'ın Instagram'da 574 bin takipçisi var. Defne Samyeli'nin kızları. Eski spiker ve sunucu olan 47 yaşındaki Defne Samyeli yavaş yavaş tahtını kızlarına bırakıyor. Son dönemlerde gece kulüplerinde sahne alan Defne Samyeli'nin Eren Talu ile evliliğinden olan kızları Deren Talu ve Derin Talu son dönemin en çok konuşulan iki ismi. 23 yaşındaki Deren Talu ve 16 yaşındaki Derin Talu'nun yıllar öncesine ait olduğu iddia edilen fotoğrafları sosyal medyayı sallamıştı. Çünkü genç yaştaki iki kardeşin estetik operasyonlar geçirdiği ve çok konuşulan güzelliklerini buna borçlu oldukları görüldü. Instagram'da Deren Talu'nun 331 bin, Derin Talu'nun ise 236 bin takipçisi var.
Sibel Can'ın kızı Melisa Ural. Sibel Can ve Hakan Ural'ın kızı Melisa Ural birçok ünlü ismin çocuklarının aksine göz önünde fazla bulunmuyor. Melisa Ural annesine olan benzerliğiyle sosyal medyada fazlasıyla dikkat çekiyor. Ayrıca yurt dışında arkadaşı ile içinde birçok firmayı barındıran şirket kuran Melisa, annesinin sosyal medya hesaplarını da yönetiyor. Melisa Ural'ın Instagram hesabında neredeyse 200 bin takipçisi var. Umut Akyürek'in kızı Melek Bal Akyürek. Türk sanat müziğinin sevilen ismi Umut Akyürek, sesi kadar güzelliğiyle de adından söz ettiren isimlerden. Umut Akyürek kendisi gibi ses sanatçısı olan Oktay Ertuğrul ile 2004 yılında nikah masasına oturmuş ve çift 2005 yılında kızları Melek Bal'ı kucaklarına almıştı. 15 yaşında olan Umut Akyürek'in kızı Melek Bal adeta annesinin kopyası. Yaşından oldukça büyük gösteren Melek Bal Ertuğrul değişimiyle de oldukça konuşuluyor. Bir dönem küçük yaşta estetik mi yaptırdı eleştirileri gelen Umut Akyürek'in kızı Melek Bal için annesinden açıklama gelmişti. Umut Akyürek kızının makyaj yapmayı sevdiğini, kesinlikle estetik yaptırmadığını söylemişti. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Tatlıses. İbrahim Tatlıses'in Işıl Çıtak'tan olan kızı Dilan 30 yaşında. Sevgilisi Levent Dörtel ile mutlu bir ilişki yaşıyor. Levent Dörtel koronavirüse yakalanmış, 10 günlük tedavinin ardından geçtiğimiz hafta taburcu olmuştu. Dilan Çıtak şarkıcı İbrahim Tatlıses'e babalık davası açmıştı. İbrahim Tatlıses avukatı aracılığıyla davayı kabul etmişti. Bakırköy 1. Aile Mahkemesi Dilan Çıtak'a yasal olarak ilk önce nüfusunda bulunduğu üvey babasına soy bağının reddi davası açması gerektiğini belirterek davayı askıya almıştı. Dilan Çıtak öte yandan Bakırköy Asliye Hukuk Mahkemesi'ne soyadı değişikliği ve düzeltilmesi davası açmış, Tatlıses soyadını Çıtak soyadı ile birlikte kullanmayı talep etmişti. Mahkeme Çıtak olan soyadını Tatlıses olarak değiştirirken iki soyadını birlikte kullanmasının hukuken mümkün olmadığı için bu talebini reddetmişti. Dilan Tatlıses'in Bakırköy Aile Mahkemesi'ne açtığı soy bağının reddi davası kabul edilirken Dilan 2007'de kaybettiği üvey babası Cem Çıtak'ın nüfusundan çıkmış oldu. Dilan Çıtak Tatlıses'in Instagram'da 122 bin takipçisi var.
MasterChef Mehmet Yalçınkaya'nın kızı Sude Yalçınkaya. Program boyunca yarışmacılara stüdyoyu dar eden Yalçınkaya kameralar ardında altın kalpli bir baba. Mehmet Şef'in kızı Sude ile fotoğrafını görenler fotoğrafı yorum ve beğeni yağmurunu tutuyor. Sosyal medyada aktif olan Sude Yalçınkaya'nın Instagram'da 28 bin takipçisi bulunuyor. Ceylan'ın kızı Melodi. Ünlü sanatçı Ceylan ve eski eşi Erhan Bozkurt'un kızı Melodi Bozkurt, 1992 yılında dünyaya geldi. Toronto'da yaşayan Melodi bir de Severim Ama Söyleyemem Ki adıyla bir single yayınlamış ve bu single'da annesi Ceylan ile düet yapmıştı. Melodi'nin Instagram'da 38 bin takipçisi var. Türkan Şoray'ın kızı Yağmur Ünal. Türk sinemasının en güzel kadınlarından biri olarak kabul edilen usta oyuncu Türkan Şoray, kendine has bakışları ve giyim tarzıyla hafızalara kazınmıştı. Şoray'ın 4 yıl evli kaldığı meslektaşı Cihan Ünal'dan olan kızı Yağmur Ünal da güzelliğiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Öyle ki Yağmur Ünal'ın Instagram'da 103 bin takipçisi bulunuyor.